Merhabalar, ODAŞ Elektrik. Şimdi bunu isteyen arkadaş iki gün önce yazmış. Ben bir şekilde görmemişim. E, artık izler mi bilmiyorum da. E, kusura bakmasın. Göremedim. Onun için e, bakamadım. ODAŞ Elektrik şöyle bir kanal içerisinde. O da böyle yolunda tıngır mıngır devam ediyor. Bir aşağı vuruyor kanalda kendini, bir yukarı vuruyor. Tabii kanal biraz derin. Yani şimdi yukarısı işte burada üç lira mesela. Şurada iki on iki, üç yetmiş dört, iki seksenler, doksanlar. Şurada biraz yoğunlaşmıştı. Şimdi tekrar üç yetmiş dörtte ve üç doksan bir kanalın direnci var. Dolayısıyla bugün biraz da satıcılı geçmiş. ODAŞ sıfır seksen üç muhtemelen akşamüstü vurmuştur aşağı. Bir formasyon yok. Onu bir söyleyeyim de yani geriye bir gidiş olursa üç kırk bir bozulmazsa tekrar muhtemelen kanalın üst tarafı yani üç doksanlar seksenler artık nerede yakalarsa e, olabilir. Oraya gelebilir. Kanalın kırılımı için şöyle yüksek e, hacimli ve kanalın üstünde kapanış e, gerekir. Bir kapanış da yetmez, onu söyleyeyim. İki kapanış en az. O zaman Ereğli gibi o kanalı artık delmiş olur. Aşağı yönlü hareketlerde üç kırk bir, üç yirmi dokuz, iki doksan yedi ve trend desteği iki seksen üç kötü bir durumda. O da aklınızda olsun ama genellikle şöyle bir şey oluyor. E, ODAŞ bir seviyeye iniyor şuradaki gibi. E, orada işte tatlı tatlı alıyorlar, satıyorlar. yüzde on on beşlik bir e, hareket içinde. Bunu şurada çok yaptı. Çok fazla yaptı. Daha geride de yaptı aslında. Yani şu e, biraz bu Mart, Nisan, Mayıs döneminde şuralarda oldu benzeri. Ondan sonra da bir fırsat bulursa gidiyor e, kanalın üstüne. Bunun dışında ODAŞ için e, söylenecek bir şey, göstergeler e, hepsi yukarı bir yön veriyorlar şu anda. E, R S I de öyle, e, M A C D de öyle. R S I yönünden e, ODAŞ seksenin üstünü taşıdığı da oluyor şimdi ki nadir, e, onu söyleyeyim. Yani genellikle seksenin üstü şuraya baktığımız zaman işte e, iki bin on dokuza kadar bir kere olmuş ama yetmiş beş seksen civarı daha çok bir kar realizasyonu oluyor. Şu anda altmış üçte, hafif de boynu aşağı bükük tabii. Dolayısıyla dirence geldiğinde bakmak lazım. Yani R S I'ye de bakmak lazım. Orası ne gösteriyor? Hacim ne gösteriyor? Hacmin de yani kanal direncine doğru hareket devam ederse burada iki yüz on milyonun üstünde olması lazım ve alıcılı olması lazım ki boğa tuzağına düşülmesin. Bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Herhalde unuttuğum bir şey de yoktur. Herkese iyi haftalar dilerim.